Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size çemberle ilgili pratik bir bilgi vereceğim. Bilgimiz şu. Eğer ki bir çember verilmişse, burada gördüğünüz gibi bir çember verilmiş ve çemberde bir kiriş çizilmişse, sonra da bu kirişi iki eşit parça ayıracak şekilde bir doğru parçası çizilmişse, o zaman kesinlikle şunu söyleyebiliriz. Bu doğru parçası çapın üzerindedir. Uzantısını alırsanız burası kesinlikle çaptır diyebiliriz. Peki buraya çap dediğimize göre merkez nerede olacaktır? Merkez de tabii ki çapın üzerinde. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. A H'ın üzerinde mi yoksa A H'ın uzantısı üzerinde mi? Bunu bilmiyoruz. Ancak yorum yapabiliriz. Yorumu da şu şekilde yapacağız. Yorum birinci durumda arkadaşlar. Şu kısma bakalım. Eğer ki A H uzunluğu H C'den büyük ise, şöyle A H büyüktür H C ise bu durumda merkez kesinlikle A H'ın üzerindedir. Yani kısacası merkez A H'ın üzerinde buralarda bir yerdedir. Bu şekilde merkezi gösterebilirim. İkinci durum ise eğer ki A H H C'den küçük ise bu durumda da merkez kesinlikle arkadaşlar A H'ın üzerinde değildir. Yani peki üzerinde değilse nerededir? A H'ın uzantısı üzerindedir. Yani buralarda bir yerde. Şimdi de size bir soru sorayım. Eğer ki A H ile H C birbirine eşit ise bu durumda merkez nerededir? Cevapları yoruma yazabilirsiniz.